Nevşehir'de sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenen 27 yaşındaki genç hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre Nevşehir Merkez İbrahimpaşa Mahallesi'ndeki bulunan Ekvator Ekmek Fabrikası karşısındaki hafriyat dükkanına gece saatlerinde gelen Soner Acet, sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlendi. Sabah saatlerinde dükkana gelen kardeşi ve kuzeni Soner Acet'i hareketsiz yerde yattığını görünce durumu 112 ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri tarafından yapılan kontroller sonucu Soner Acet'in hayatını kaybettiği belirlendi. Polis olay ile ilgili soruşturma başlattı. Genç yaşta hayatını kaybeden Soner Acet'in vefatı başta ailesi olmak üzere tüm Nevşehir'i yasa boğdu. Evli ve 3 çocuk babası 27 yaşındaki Soner Acet'in cenazesi dün ikindi namazına mütakiben Kurşunlu Camii'den kaldırıldı. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.